Şifremi veremem yani. Ayrıca avukatım da zaten gelirken söyledi, böyle bir talimat verdi yani. Ben şifremi vermek zorunda değilim.
Ha. Ha, vermek zorunda değilsin. Bok vermek zorunda değilsin. <laughs> Ha, sen ne bu, eşek gibi vereceksin ona. Ha, vermek zorunda değilmiş abi. Eşek gibi vereceksin ona. Eşek gibi alırız biz onu senden. Alırız o şifreyi. <laughs> Amına kodumu kalta.
Ne biçim konuşuyorsunuz beyefendi? Ne oluyor ya hayvan? Terbiyesiz! Ayıp ya! Dağ başında mıyız ya? Ne oluyor? Ne biçim laflar bunlar? Kendine gel! Hayvan! Tipe bak!
Kadın bizi duyuyor mu?
Görüyor da.
Sorgu odası da değil burası.
Evet abi.
Niye söylemiyorsun oğlum?
Ben niye söyleyeyim abi böyle bir şey?
Madem öyle biz de geçip orada duraydık, burada dikiliyoruz.
E girseydiniz abi.